Biraz suyunu aldım. Boşaltmak için. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Önümde de e, gördüklerinizden anlayacağınız üzere, üzere turşu hazırlıyoruz tabii ki. Böyle tam zamanı iken size de mutlaka bu turşuyu denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle biraz karışık turşu hazırlayacağım ben. Sizler arzu ettiğiniz gibi ekleyip çıkarabilirsiniz. Lahana seviyorsanız lahana da ekleyebilirsiniz. Ben şöyle malzemeleri sıralayıp hemen doğramaya başlayayım. Hemen hemen yedi yüz sekiz yüz gram kadar şöyle gördüğünüz üzere miktarında görüyorsunuz zaten. Acur kullanacağım. üç tane şöyle orta boy havuç, üç yüz gram kadar sivri biber yeşil. Acı seviyorsanız acı da kullanabilirsiniz. iki kilo kadar e, Çengelköy salatalık kullanıyorum. İsterseniz turşuluk salatalık da alabilirsiniz. Hemen hemen şöyle büyüklerinden bir baş sarımsak temizledim onu da. iki tane de kırmızı biber kullanacağım. Diğer kalan sıvıları, e, tuzlarını da eklerken söylerim. Şimdi hemen doğramaya başlayayım. İster elinizle doğrayın, isterseniz tahtada, nasıl rahatınıza geliyorsa. Şöyle salatalıkların ucundaki çöp kısımlarını alıyorum. Hatta isterseniz şöyle önünüze alın. Şöyle çok küçük olmadan biraz büyük büyük doğruyorum. Eğer çürük çarık varsa onları kullanmayın lütfen. Çok böyle küçük küçük doğramıyorum. Artık istiyorsanız ince doğrayın, isterseniz büyük büyük koyun. Ondan sonra gene aynı şekilde acurların da sap kısmını alıp onu da içerisine doğruyorum. Dediğim gibi ne katıp ne katmamak size kalmış arkadaşlar. Tamamen isteğe bağlı. Ben salatalığı böyle biraz fazla tuttum içerisinde. Havucu şöyle çok büyük olmadan yuvarlak doğruyorum. İstiyorsanız havucu arttırabilirsiniz. Ben böyle hem biraz renk versin istedim. Kabuklarını da soydum bu arada havucun. Çünkü kabuklarını biliyorsunuz böyle çürük çarık olabiliyor. O yüzden soymam gerekti.
Kırmızı biberi de doğrayayım. Yıkadım güzelce. Muhakkak birkaç suyla yıkayın arkadaşlar. Şu şekilde. Çok küçük olmadan küp küp doğruyorum. Bunları da içine katayım. Yeşil biberleri doğrayacağım. Onları da şöyle çöp kısımlarını alayım. Bunları da çok küçültmeyeceğim. Şöyle bir üçe dörde bölmeniz yeterli. Muhakkak e, çürük kısımları alın arkadaşlar. Turşunuz bozulur yoksa. İçine katıyorum. De hepsini doğradım arkadaşlar. Çok güzel bir renk görüntüsü yok mu? Bunu şöyle kenara alayım. Sarımsakları şöyle biraz küçülteceğim. Eğer küçükse direkt de koyabilirsiniz. Benim büyük olduğu için şöyle üçe dörde bölüyorum. Şimdi bu sarımsakları da üzerine döküyorum. Şimdi tabii ki arkadaşlar gördüğünüz üzere bu birazcık küçük gelecek. Şimdi ben bunu büyük bir şeyin içerisine boşaltayım hemen. Aldım. En büyük bu vardı. Başka yoktu. Hepsini şöyle döküyorum. Bayağı da bol oldu. Biraz ondan biraz ondan derken şimdi şöyle bir karıştırıp hemen kavanozlara dolduracağım. Böyle karıştırırsanız böyle karışınca çok daha güzel oluyor. Hem sarımsak hepsi birbirine kokusu da geçiyor. Ben şöyle bir tane hatta doldurdum, bakalım nasıl olacak diye. Şimdi sizlerle de doldurayım. Şöyle alıyorum, rastgele dolduruyorum hepsinden gelecek şekilde. Arada sallayın. Tekrar doldurun. Böyle sarımsağından falan bolca gelsin. Bu şekilde bir kere şöyle şöyle yapın. Yerleşsin. Tekrar şöyle sarımsaklarından da atıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir sıra hafiften bir boşluk oluşsun. Çok da değil. Şöyle şöyle salladığımızda yerleşiyor. Tekrar doldurun. Muhakkak kavanoz. Şöyle bir doldurayım. Muhakkak kavanozlarınızı yıkayın. Temiz olsun arkadaşlar.
Artık kaç tane çıkacak bilemiyorum. Yapıp göreceğiz. Şöyle şöyle sallayın. Bakın yerleşiyor. Şu şekilde şu kadar doldurmanız yeterli. Üstlerine çok olmadan şöyle birer tutam, hem maydanozun kokusu geçmesi için hafif bir maydanoz bırakıyorum. Tamamen isteğe kalmış arkadaşlar. İstemiyorsanız koymayabilirsiniz. Bence güzel oluyor. Şöyle bırakıyorum. Çok değil. Çok azıcık. Şimdi her bir kavanoz için arkadaşlar şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kaya tuzu bırakıyorum. Muhakkak kaya tuzu kullanın bu esnada. Sakın normal tuz kullanmayın. Şimdi çok doldurmadan şöyle hafif silme olacak şekilde şeker. Bir tatlı kaşığını gördüğünüz gibi çok doldurmuyorum. Bu şekilde. Şeker, e, tuz ve limon tuzu bütün e, dengeyi sağlıyor arkadaşlar. Öyle tat vermiyor. Merak etmeyin. Tatlı olmayacak. Bütün turşulara az da olsa şeker katılıyor. Şimdi sıra geldi limon tuzuna. Bir çay kaşığını çok doldurmadan yine aynı şekilde gördüğünüz gibi çok aşırı derecede doldurmuyorum arkadaşlar. Sakın. Bu sefer çok ekşi olur. Bir tatlı kaşığını hafif doldurmanız yeterli. Şimdi her bir kavanoz için yarım su bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. Şöyle evimizdeki klasik iki yüz milimlik bardakla tam yarım su bardağı üzerine doğru bırakıyorum. Kavanoz kapaklarımı hemen hazırladım arkadaşlar yanıma. Kaynar suyumu da aldım. Oldukça sıcak. Üzerine geçene kadar döküyorum. Eğer soğuk suyla yapacaksanız aynı işlemi on beş gün bir ay bekletmeniz gerekecek. Şöyle bastırıyorum. Biraz hafif sallıyorum. Biraz daha su koyacağım. Bakın hemen indi. Şu kenar kısımlarını, kısımlarını şöyle siliyorum muhakkak. Su falan kalmasın. Temiz, temiz olan kavanoz kapağını önce sağa, sonra sola ve sıkıca. Eğer atma falan olursa muhakkak bir bakın. Bu şekilde.
Hemen diğerini de hızlı hızlı kapatın. Şu kenar kısmını siliyorum. Önce tık ettikten sonra tam tersine çevirin. Güzel sıkı kapatın arkadaşlar. Muhakkak şöyle bir kere sallayın ve tersine çevirin. Şu kenar kısımlarını muhakkak silin arkadaşlar. Önce şöyle sağa sonra sola sıkı bir şekilde kapatıyorum. Şöyle bir sallıyorum. Ters çeviriyorum. Bu şekilde ben bir hafta boyunca dinlendireceğim. En az beş gün bir hafta dinlendireceğim. Ondan sonra son halini sizlerle paylaşacağım. yirmi dört saat boyunca bu şekilde dursun. Sonra ters çevireceğim. Şöyle bir bakarsınız üst kısmında şişme ya da bir su akma falan oluyorsa bilin ki tutmamıştır arkadaşlar. Kapağınızı sıkı tak-, kapatmanız çok önemli. Eğer ki, e, kaynar yapmak istemiyorsanız normal içme suyunu dökün. Aynı şekilde kaynar değil de normal içme suyu dökün. Gene ağzını sıkıca kapatın ve kaldırın. on beş gün, bir ay boyunca en azından dinlendirin. Ama bu bir hafta içerisinde kaynar suyla olduğu için oluyor ve ayrıyetten de çok daha böyle kütür kütür oluyor. Şimdi ben de bir hafta boyunca dinlendirip sizlerle paylaşacağım. Turşuları tam bir haftadır dinlendiriyordum arkadaşlar. Şimdi bir tanesini sizlerle açıp lezzetini göstereceğim. Bakar mısınız? Hiçbir şekilde renginde öyle bir bulanıklık, hiçbir şey yok. Gayet güzel oldu. Tam bir hafta beklettim. Açtıktan sonra dolapta saklayabilirsiniz. Şimdi havasını çıkaracağım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Üzerindeki şu maydanozları alayım. Boşaltıyorum. Müthiş güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle biraz suyunu aldım. Rahat boşaltmak için. Şu tazeliği zaten uzaktan bile gözüküyor gördüğünüz gibi. Şöyle tadına da bakıp videomu bitireceğim. İnanın müthiş güzel olmuş arkadaşlar. Rengi falan harika. Hepsi de çok güzel bir şekilde olmuş. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.